O ben de gördüm. Ya evet evet Esra seviyorum. E, o efendiydi ya, efendiydi. Onun sohbeti de güzeldi. Evet evet, Fethiye uğurlarım ben onu. Bu komple tatile çıktı. Antalya'mız güzel arkadaşlar, bakın balık tutuyorlar, gördünüz mü? Şöyle etrafı da göstereyim. Burada bak denize giriyorlar. Antalya'mızda hala denize giriliyor arkadaşlar. Sezon daha kapanmadı. Denize giriliyor, giriliyor Nurten, bak gördün mü? Bak. Denize giriliyor. Annesiyle babası, bir kız, kız beni takip ediyor böyle. Babası da beni izliyormuş.
Oradan bak. Oradaki dağ zoomlarsın Antalya yazısıyla o kara.
Ne yapıyorsun? Vallahi gün, <laughs> gün bugün çok yoğunum ha. Vallahi e, bugün e, biraz yoğunum. Sizlerle sohbet ettim. Kafayı biraz dağıtayım. Bak Ogeday geldi, Ogeday. Ogeday'ım sen neredesin ya? Yayını kapatırken.
Yok, yanma yok. Sadece ekibiyle beraber hastalarımıza dönüş yapıyoruz. Mola yerine polise birlikte ekibimize bilgisayar teslim ettik, tamam.
Antalya'da yaşıyorum. Ee, bugün pazar günü, Aralık. Çok güzel bir hava durumu vardı. Ee, değerlendirmeye baktık. Deniz biraz serin ama e, çok da üşümüyor insan. Çok şanslıyız Antalyalılar olarak. An- e, şimdi yazın sıcağı, kışın da sıcak. Yazın sıcağı terletiyor ama kışın daha güzel oluyor Antalya bazen. E, vallahi herkes çağırıyoruz. Bekliyoruz. Gelsinler, yüzsünler. Biz çok memnunuz. Su sıcaklığı tahminen on beş on sekiz ara, arasıdır. Tam bilmiyorum ama on beş derece on sekiz derece arasıdır. Güzel. Yüzüyoruz. Keyfi, keyfini çıkarıyoruz. Havalar güzel.
Bak önünde yüzen adam da geçecek şimdi. İkisini de yap.